Tam kayıta başladım ben. Anam telefon gidiyordu, dur. Yavaş dur lan, yerinde dur. İnşallah patlar. <coughs> Merhaba sevdiğim, bugün de benimlesin. Bu çok güzel yüreğimden ak benimle, gözünde yaş ol, sıkıntı değil. Ak benimle, mutlu veya mutsuz ol benimle, yeter ki sen ol sevdiğim. Ve de ilk günkü heyecanına kal benimle. En kötü günümde bile elimde olsun ellerim. Ben başka ne isterim ki sevginin altı harfinde hak ediyor senin o güzel gözlerin. Hayatın anlamı ve de hayatımsın sen benim. Kanımdan bir parça, canımdan bir parça, hayatımda bir renksin sen benim. İşte. Tamam.